Seyda Hazretlerinin Hayatı. Seyyid Muhammed Raşid Erol, Kuddise Sirruh. Bağlıları ve sevenleri tarafından nakledilen Seyda Hazretlerinin menkıbe ve kerametleri. Hanım arkadaşlarla Seyda Hazretlerini ziyarete gitmiştim. Bayanlar gece otururken arkadaşım beni pencereye çağırdı. Gördüğüm manzara olağanüstüydü. Caminin üzerinde gövde kalınlığında camiyi kuşatmış şekilde nurdan bir halka ve halkanın tam ortasında gökyüzünde dolunay. Herkesin gördüğü bu manzara bir saat sürdü ve mübareğin camiyi terk etmesiyle aniden kayboldu. Seyda Hazretlerinin kucağına beş altı yaşlarında bir çocuk verdiler. Solgun, halsiz, dili dışarı sarkmış olan çocuk muhtemelen felçliydi. Mübarek çocuğa bir şeyler söyledi, tebessüm etti. Bir müddet sonra çocuğu yanındakilere uzattı. Herkes şaşırmıştı. Çocuk canlanmıştı. Kollarını, ellerini oynatıyordu. Yakınları çocuğu birbirine veriyor, sevinçlerinden ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Bir gece yarısı eve yalnız dönüyordum. Yolumun üstünde bir cami ve avlusunda altı yedi adet mezar vardı. Tam ortadaki mezarın dibinde bembeyaz kefeniyle yatan bir cenaze gördüm. Çok korktum ve ürperdim. Hızla eve doğru yürüdüm. Uzun süre bu olayın etkisinde kaldım. Sonraları bunun Seyda Hazretlerinin himmet ve bereketiyle kabirlerin keşfi hali olduğunu öğrendim. Seyda Hazretlerini ziyaretten dönüyorduk. Vakit geceydi. Bir ara uyuklamaya başladım. Aniden gözlerimi açtım, baktım ki araba uçuruma doğru gidiyor, şoförümüz uyuyor. Birden arabanın bir tarafında Seyda Hazretlerini, diğer tarafında Gavs Hazretlerini gördüm. Arabayı tutup yola düzgünce bırakıp kayboldular. Sarsıntıyla uyanan arkadaşlar ne olduğunu anlayamadılar. Büyük zatların yardımıyla mutlak bir kazadan kurtulmuştuk. Seyda Hazretleri İstanbul'daki hocalardan bahsederken Molla Sadreddin Yüksel'den bahsetti. Ben de çok yüksek alim olduğunu söylüyorlar deyince, evet, Hazretin tekkesinde okumuş, Şeyh Maşuk Hazretlerine yakın damat olmuş, çok yüksek alim, sen de ziyaretine git, dedi.
İstanbul'a dönünce Molla Sadreddin Hoca Efendi'yi ziyarete gittim. Sohbet esnasında, efendim dedim, dünyada çok yüksek ulema var. Aynı zamanda mürşid-i kamiller var. Bu ikincilerde hüsnü teveccüh ve cemaat daha çok. Bunun hikmeti nedir diye sordum. Cevaben, ben meşhur bir alimim. Bugün Beyazıt meydanına çıksam arkamda elli kişi zor toplarım. Ama senin şeyhin Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri bir beldeden bir beldeye gitse çevresinde yirmi otuz bin insan toplanıyor. Bunun sebebi hakikatte hadi olan Allah'tır. Hidayet onun elindedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dahi, ya Habibim sen istediğini hidayete getiremezsin demiş. Şu halde hidayet sahibi Allah'tır. Yalnız Allahu Teala bir kulunu severse ona hidayetten bir nusret, bir inayet verir. Allah kimin eline hidayeti verirse o irşat sahibi olur. Ne yapalım ki bu asırda senin şeyhinin eline hidayeti Allah koymuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koymuş. Bunun sırrı budur diye açıkladı. Görevli olarak bir grup Siirt'ten Bitlis'e gidiyorduk. Arabalarımızı yolun kenarına koyarak Gavs Hazretlerini ziyaret için Kasrik köyüne girdik. Abdest alınan havuzun kenarında Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri ile karşılaştık. Edep, selam ve hürmetten sonra Gavs Hazretlerini sorduk. Yaylaya gittiğini söyledi. Yayla nerede diye sorunca Kasrik'in arka tarafında bulunan dağları göstererek dağların en üst kısmındadır dediler. Gavs Hazretlerini görememenin acısı ve üzüntüsüyle görevliyiz, aşağıda akrabalarımız var, müsaade ederseniz gidelim dedik. Seyda Hazretleri de bize bir şeyler yedirelim, içirelim, sonra gidersiniz dediler. Mecburen beklemeye başladık. Bir saat, iki saat derken iki buçuk saat geçti. Gele gele ufak ufak doğranmış kabak ve üzerine yumurta kırılmış yemek takdim edildi. İçimden bu yemek çabucak pişirilebildiği halde bu kadar beklemenin sırrı nedir diye geçirirken bir anda sesler yükseldi. Gavs Hazretleri geliyor, Gavs Hazretleri geliyor. Yemeği yarıda bıraktık, dışarıya fırladık. Hakikaten Gavs Hazretleri bir katıra binmiş, yanında bir iki sofi ile dağdan iniyor, sevinçle ziyaret ettik. Siz camiye gidin, ben geliyorum dediler. Biz camiye gittik. Katırı çeken gözlüklü Abdülcelil isminde kunduracı bir sofi, Yahu bu gelen sofiler kimmiş? Gavsımız yaylada ziyafetteydi. Onun için keçi kesmişlerdi. Yemeği bırakarak bizi camide misafirler bekliyor. Onlar elem ve ızdırap içindeyken bizim bunu yememiz olmaz buyurdu ve yayladan Kasrik'e indik dedi. Burada Gavs Hazretlerinin bizim camide beklediğimizi bilerek gelmesi ve yine Seyda Hazretlerinin de bu duruma vakıf olarak bizi bekletmesi âli birer keramettir. Özel arabamızla hacca gidecektik. Hazreti Sultanımız bize talimat verdiler, bilahare şu emri verdiler. Siz karayoluyla gidiyorsunuz, Irak'a uğrayacaksınız, Musul peygamberler diyarıdır. Orada bir gün kalın. Bağdat Evliya-i İzam diyarıdır, orada iki gün kalın. Sultanımız Seyyid Muhammed Raşid Hazretlerinin talimat ve duasıyla yola çıktık. Musul'da yirmi dört saat kaldık. Bağdat'a geldik, iki günde orada kaldık. Sonra Küfe, Necef ve Kerbela'ya geldik. Danıştığımız kişiler Kerbela'dan Amman'a geçişin bin kilometre olduğunu, yakıt bulunmadığını ve yolun çöl fırtınasıyla kapandığını söyleyerek tehlike ikazında bulundular. Bunun üzerine yol korkusuyla Bağdat'a geri dönerek üçüncü günde orada kaldık. Kuveyt vizesi alarak Riyad'a geçtik. Oradan da Mekke-i Mükerreme'ye geçtik. Neticede on bin kilometre yol kat ederek Seyda Hazretlerine kavuştuk. Menzile geldik. Ziyaretten sonra buyurdular, yolculuğunuz nasıl geçti? Ben, sultanım, tam on bin kilometre oldu. Hamdolsun arabamızın lastiğine çivi dahi batmadı. Duanız bereketiyle yolculuğumuz çok güzel geçti. Musul'da bir gün kaldık, Bağdat'ta derken buyurdular. Kim dedi sana üç gün kal, ben demedim mi iki gün kal? Ben yemin içerek Allah şahit, Resulullah şahit, sözünüzü dinlememek kastıyla değil, Kuveyt vizesi almak için zaruretle kaldım deyince yine buyurdular. Ben biliyorum sen zaruretle üç gün kaldın ama sen de bil ben senin ne yaptığını biliyorum.